Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim Sinan Bey, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Öncelikle yeni yeriniz, markanız hayırlı olsun. Allah utandırmasın diyelim.
Amin, inşallah.
Sohbete geçmeden size eğitim hayatınızda kısaca bir tanıyalım.
Hı hı. Adım Sibel Kenanoğlu. Kırklareli Üniversitesi Bankacılık ve Sigortacılık mezunuyum.
Hı hı.
6-7 yıldır bu sektördeyim. Kurumsal bir firmada çalışıyorum. Daha sonrasında kendi yerimi açma kararı aldım. 2-2,5 aydır burası açık. Ama işin ehliyim. Çok iyi işler, evet tecrübeliyim.
Tecrübelisiniz. Güzel.
Eski çalıştığım firmada da çoğu iş yükü benim üzerimdeydi zaten.
Evet, evet. İyi bir müşteri portföyüyle buradayız artık.
Aynen öyle. İyi bir müşteri portföyüyle buradayız.
Doğru mu? Peki, şimdi öncelikle kaç marka var bünyenizde?
22 firmayla çalışıyorum.
Hı hı.
Bunların başta gelenleri Allianz, HDI Sigorta, Anadolu Sigorta, Sompo Sigorta, onun dışında Unico var. Yani bu trafikte uygun veren firma.
Evet, evet.
Onun dışında kaliteli firmalarla çalışıyorum ama siz de takdir edersiniz ki trafik sigortalarında çok fazla fiyat değişikliği var. O yüzden diğer firmalardan da hani fiyat almamız, seçeneklerimiz var yani aynen öyle.
Hı hı. Seçeneklerimiz var. Peki, süreç nasıl ilerliyor? Biz size ulaştığımızda neler istiyorsunuz konuklardan, talep ettiğiniz şeyler var mı?
Mesela müşteri trafik sigortası ya da kasko istiyor atıyorum mesela.
Evet, örnek.
Şey istiyoruz, ruhsat görüntüsü istiyoruz. Bir de doğum tarihi yeterli oluyor bizim için. Fiyat çalışması yapıyoruz. 22 firmadan fiyat çalışmasını yapıyoruz. Müşteriye sunuyoruz ki zaten biri uygun vermiyorsa diğeri kesin uygun veriyor yani.
Evet, evet, evet.
Çok fazla şey yok, fiyat farkı olmuyor trafik sigortalarında.
Hı hı.
O şekilde müşteriye dönüyoruz. Müşteri diyelim onaylatmak istedi, havale istiyorsa yani havale yapabilir, ben kendi kartımı girerim ya da kredi kartı verebilir.
Evet, evet.
O ona kalmış bir şey.
Peki, sizi kısa süreçte de olsa tercih eden şu andaki müşteri portföyünüze bir teşekkürünüze cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Bana güvenip beni tercih ettikleri için çok teşekkür ederim. Onları asla mahcup etmeyeceğim. Ben zaten müşterilerim de beni bilir. Ben 7/24 beni aradıklarında sorunlarını çözerim. Ben akşam 10.30'da yemekten kalkıp ya da ne bileyim bir iş yapıyorken sigorta kesen insanım. Çünkü 40-50 yaşına geldiğinde bu iş, hani bu enerjide olmayacağım.
Evet.
Ben şu an 28 yaşındayım. Şu an bu enerjideyim. Şu an her şeye yetebilirim. O gücü görüyorum kendimde ama 50-60 <laughs> yaşlarında ben bu enerjide olmayacağım.
Hı hı. Evet. <laughs> Evet, evet, evet.
Onlara çok teşekkür ediyorum.
İyi ki varlar. <laughs> Hep olsunlar.
Evet, evet, evet. Peki, herkese de teşekkür etmiş olalım desteklerinden dolayı.
Hı hı. Aynen öyle.
Ben size başarılar diliyorum.
Aynen öyle. Teşekkür ediyorum.
Sektörünüzle ilgili hizmet arayacak herkesi ofisinize davet ediyoruz ama buradan bir vurgu yapalım.
Evet.
Merdiven altı dediğimiz can sıkıcı bir durum var. Buna da dikkat etsinler.
Kesinlikle. Kesinlikle ve şahit olduk biz bu duruma.
Sizin gibi böyle oda kaydı olan, resmi çalışan yerlere de seçsinler diyelim.
Evet. Kesinlikle. Aynen öyle.
Peki, başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun markanız.
İnşallah.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.